Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci bildiğiniz gibi vapurda röportaj vermiştir arkadaşlar. Sunucuna ona verilen sorusunda dünyanın her yerine mesaj gönderseniz ne söylerdiniz diye sormuş arkadaşlar. Gökberk Demirci bunları söylemiş. Onun için en önemlisi anlayış ve üslup. 3 saniye bekleyip düşünüp ve öyle cevap vermesini söylemiş ve üslup onun için çok önemli. Benim ağzımı burnumu vurup kırsınlar, 10 dakika sonra her şeyi unuturum. Fakat anlayış ve üslup tam başka bir şeydir. Alakasız gelecek arkadaşlar, kendisi söylemiş. Fakat Gökberk Demirci için anlayış ve üslup en önemlisi diye söylemiştir. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.